İnançları var. İbadet şekilleri var. Her şey var. Yıllarca bunu yaptınız. Akrabalarınızdan, en yakınlarınızdan bunu hala yapan insanlar var. Ve yapıyorlar da. Bunları suçlamıyoruz. Bir şey demiyoruz. Diyoruz ki Tanrı bir gün yüreklerine dokunsun, merhamet etsin, onlar da iman etsin diyoruz. Ama bunu derken onların Tanrı'ya ait olmayan bayramlarınla, seyranlarınla, kurallarınla, kaidelerinle ve eğlencelerinle haşır neşir olup da onları da kabul ediyormuş gibi gözüktüğümüzde o insanlara nasıl o insanlar İsa'ya gelecekler? Nasıl gelecekler? Çünkü sen hala eski sensin. Değişmedin, değişmiyorsun, değişmeyeceksin. Yeniden doğmadın. Yeniden doğmuyorsun, yeniden doğmamışsın. Neden? Çünkü sen yeniden doğmuş olsaydın eğer sen demezdin. Bu bayram, ya bu bayram da bayram ya, iyi bir bayram ya, kötü bir bayram değil. Sen de ateş yakan, bayram kutlayan insanları kutlamazdın. Çünkü o senin bayramın değil, o Tanrı'nın bayramı değil zaten. Bu bayramlar, bu gördüğün sonradan gelmiş, içine girmiş olan bu bayramlar, çarşamsor ne demek biliyor musun? Kırmızı çarşamba. Çarşamsor. Yani evet.
Dört tane.
Evet ve bu çarşamsor dedikleri şey işte ateşin bayramı. Sen şimdi bunun inanç bayramı olmadığını kendini mi kandırıyorsun yoksa çevrendekileri mi kandırıyorsun? Efendim bahar geldi yani işte çiçekler açtı bilmem şöyle oldu böyle oldu kuzular oldu bilmem ne oldu falan. Ona göre de yani ben onu o amaçla kutluyorum filan. O amaçla mı kutluyorsun? Ateşler niye yanıyor? Ben yakmıyorum ki. Ne fark eder yakanları şey yapıyorsun? Sen yakmıyorsun ama yakanlara bayramın mübarek olsun diyorsun yakanlara. Ve o yakanlar da sana bayramın mübarek olsun diyor. Yakanların evine gidiyorsun, oturuyorsun, yiyorsun, içiyorsun ve o yakanlar da senin evine gelip oturuyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Ne fark etti şimdi? Ne oldu şimdi? Efendim ben onu böyle görmedim demekle ne fark etti? Eğer ki bu Tanrı'nın bir bayramı olsaydı bu gördüğün kitapta 31.131 ayet var. Bir tane ayette Tanrı bunu bir şekilde belirtirdi. Derdi biliyor musun ne var? Bir bahar var. Bir bahar bayramı var. O bayramı kutlamalısınız ve o bayramda da ateşler yakmalısınız. Sonra da onun üzerinden atlamalısınız. Bir dilek dilemelisiniz derdi Tanrı. Neden? Çünkü derdi ki bu baharı getiren benim, bu çiçekleri, böcekleri canlandıran benim, bu mevsimi yaratan benim. O yüzden bunu da yapın derdi.
Ama Tanrı böyle bir şey dememiş. Sizce niye dememiş? Veya Tanrı'nın demediği, düşünmediği bir şeyi sen bir insan olarak kendin düşünüp buradan da uydurup kaydırıp Tanrı bir ateşti, aslında Tanrı ateştir, ateş aslında iyi bir şeydir diye insanlara yutturmaya çalışıyorsunuz. Yapmayın ya. Tanrı ateşin içinden seslenmiş mi? Tanrı'nın o bahsettiği ateşle, buradaki Tanrı'nın anlattığı ateşle bu şu an yakılan Nevruz diye veyahut da Bahar Bayramı diye yakılan ateş, dilek dilenen üstünden atlanan ateşin ne alakası var ya? Nasıl bir alaka kurdunuz yani? Yani Tanrı kurmuyor bu alakayı ama siz nasıl bir alaka kurdunuz? Kendinizi temize çıkartmak için yapıyorsunuz. Yani etrafınızdaki Mesihçilere karşı kendinizi temize çıkartmak için yapıyorsunuz. Ya da işte bulunduğunuz, yaşadığınız ülkeye şirin gözükmek için yapıyorsunuz. Yani bakın biz Mesihçiyiz ama sizin her şeyinize karşı değiliz ha, kabul ediyoruz falan. Yani bu da bizim, bu da bayram ya, Tanrı'dan zaten görüyorsunuz bu ağaçlar, çiçekler, böcekler filan. Her şey Tanrı yeniden ne güzel böyle yapıyor. Doğurganlık zamanı. Evet, çok güzel. Tohumlama zamanı daha doğrusu. Öyle diyeyim. Yani güzel bir şey yani. Tanrı da buna karşı değil zaten, yaratan kendisi. Peki Tanrı sana burada ateş yak üstünden atla diyor mu? Veyahut da bu bayramı kutlarken her yerde ateş yak diye filan bir şey mi söylüyor? Diyemiyor. Ama sen söylüyorsun. Niye söylüyorsun? Korkudan söylüyorsun. Niye söylüyorsun? Korkudan. Niye söylüyorsun? Korkudan. Evet, korkudan söylüyorsun. Çünkü eş dost kaybetme korkusu, devlete karşı kötü olma korkusu ve yakın akrabalarını kaybetme, dışlanma korkusu. Hepsinin başı korku. Başka bir şey değil. Eğer korkmasan, cesur olsan dersin ki benim kitabımda, Tanrı'nın kitabında yazmayan bir şeyi ben kutlamam dersin. Diyebiliyor musun? Diyemiyorsun.